Merhaba arkadaşlar, ben Ultimir. Bugün size yeni bir açık hack ile karşınızdayız. Sanalika Pro'yu açıyoruz. Oynaya tıklıyoruz. Hesabımızla giriş yapıyoruz. Giriş yaptık. Bu hileyi yaparken yalnız balık görevinizin olmaması lazım. Arkadaşlar bakın, burada e, gülden sonrası yok. dört sayfa. Bugün inanmanız için onun için güzel bir hile yapacağım. Adamımızı değiştiriyoruz. İşlemlere tıklıyoruz. Oyuncak dönüşümlerine. Oltayı seçiyoruz. Buradan bende olmayan bir şey. Kalpli balon, pembe kalpli balon olsun. Tamam diyoruz. Adamımızı tekrar, pardon. Tamam diyoruz. Adımızı değiştirmeden balık görevi alıyoruz. Adımızı değiştiriyoruz. Aynı adaya yani. Görevi siliyoruz. Tekrar aynı ada. Ve kalpli balon çantada. Bir daha yapacağım. Ee, bu sefer bir tane eşya yapacağım. Arkadaşlar kazmadan bir tane var. Bunu yaparak ikinci el eşya salonunda sayımızı çoğaltabilirsiniz. Balık görevimizi alıyoruz. Tekrar adı değiştiriyoruz. Görev listesinden siliyoruz. Tekrar değiştiriyoruz. Ve kazma iki tane. Ultimir sundu.